Merhaba, bugün 9 Mayıs 2025, ben Betül Anadolu Ajansı'nın hazırladığı Bir Bakışta podcastındasınız. Dün Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani Başbaşa ve heyetler arası kritik görüşmeler gerçekleştirdi. İki ülke arasında birçok alanda stratejik anlaşmalara imza atıldı. Peki görüşmelerin somut çıktıları neler oldu? Öte yandan Anadolu Ajansı'nın ev sahipliğinde düzenlenen Odak Türkiye-Irak ilişkileri programında Başbakan Sudani hangi mesajları verdi? Bölgesel barış ve kalkınma için nasıl bir vizyon çizdi? Tüm gelişmeleri SETA dış politika araştırmacısı Can Acun'la değerlendireceğiz. Can hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle hocam dün Türkiye ile Irak arasında göç, eğitim, uyuşturucu ile mücadeleden afet yönetimine, teknolojiden savunma sanayisine dek birçok konuda anlaşmalar imzalandı. Siz dünkü ziyarete nasıl bir önem atfedersiniz? Bu görüşmelerin çıktıları neler oldu? Evet, e, tabii zor bir dönemde, önemli bir dönemde Irak Başbakanı Muhammed Şia Sudani e, Türkiye'yi ziyaret etti ve Sayın Erdoğan'la en baş başa hem heyetler arası görüşmeler gerçekleştirdi. Gerçekten hem Türkiye hem de Irak bağlamında bölgesel dinamikte de var. ikili ilişkiler bağlamında da baktığımızda büyük meydan okumalarına, ama aynı zamanda çok büyük fırsatların da oldu bir dönemin içerisinde geçiyorduk. Böyle bir dönemde iyi bir zamanlamayla Sayın Südüni Türkiye'yi ziyaret etti. İki ilişkiler zaten hiç olmadığı kadar iyi bir dönemde esasında. Özellikle Sudani döneminde Irak'ın Türkiye'ye bakış açısında, genel paradigmasında çok ona önemli olumlu değişimler söz konusu oldu. Malum Irak'ın içerisinde çok büyük çatışmaların, savaşların, e, terör faaliyetlerinin olduğu istikrarsız dönemler olmuştu. Amerikan işgaliyle başlayan bir süreçten e, bahsediyorduk. Ardından İran'ın ve diğer bölgesel güçlerin eşi vekaletler savaşına girmesi, bir dufus mücadelesi içerisine girmiş olması, burada mezhepçi eğilimlerle sünni Ünlülerin dışlandığı bir denklemde dayışı var eden maalesef bir atmosferin oluşmuş olması ve ülkenin e, terör faaliyetleri için bir merkez haline gelmiş olduğu bir dönem söz konusuydu. Bu dönemde de yine PKK terör örgütünün ilgili kaostan yararlanarak Irak'a iyice yerleştiğini, Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerini devam ettirdiği olumsuz kötü dönemler yaşandı. Ama bugün geriye dönüp baktığımızda artık özellikle Sudan'ın iktidarı döneminde Türkiye ile Irak arasındaki iki ilişkilerin çok iyi olmadığı kadar iyi olduğunu, siyasi olarak da terörle mücadele bağlamında da, ekonomi bağlamında da karşılıklı çıkarlar merkezinde iyi ilerlediğini gördük. Burada özellikle 2024 yılında Sayın Erdoğan'ın Bağdat ziyareti önemli dönüm noktalarından bir tanesiydi. Burada Irak-Türkiye yüksek düzeyli stratejik işbirliğinin doğasına ilişkin çok önemli adımlar atılmış olması, kalkınma yolu gibi çok önemli bir projenin, stratejik bir projenin bu tabakatsap'ının imzalanması öncesinde Sayın Hakan Fidan'ın girişimleriyle oluşturulmuş terörle mücadele bağlamındaki yakınlaşma ve bunun somut çıktılarının ortaya çıkmış olması çok önemliydi. Şimdi de Sayın Sudani Türkiye'ye ziyaret gerçekleştirir ve benzer başlıklarda özellikle kalkınma yolu projesi işte ticaret hacminin şu anda 18 milyar dolara yakın bir seyirde olduğunu biliyoruz. Bunun çok daha ileriye taşınması, niyetinin ortaya konması, Irak petrollerinin Türkiye üzerinden dünya ihracatının tekrar devam etmesi ki o kurada belki genişletiriz ciddi sorunlar yaşanıyordu ve elbette terörle mücadele bu konuda Irak devleti. Türkiye'nin siyasi ve arzuları doğrusunda çok önemli kararlar almıştı. Örgütün terör örgütünün yasaklı örgüt olarak ilan edilmesi, iki devlet arasında önemli bir şey yüksek düzeyli güvenlik mekanizmasının oluşturulması ve terörle mücadelede Irak'ın Türkiye'ye daha fazla destek vermesi sağlanıyordu. Şimdi Südani'nin son ziyaretiyle birlikte bu meseleler de yeniden ele alındı. Tabii Irak'ın kendine ilişkin önemli meydan okumaları da var bir defa düşen petrol fiyatları Irak'ın gerçekten bütçesini ciddi anlamda etkiliyor. Bu bağlamda oluşan çeşitli ekonomik zorluklar söz konusu olabilir. Görece tabii yağışların azalması ve Irak'taki su verimliliği ve altyapının yetersiz olması bağlamında Irak'ın su kaynaklarında bir azalma söz konusu. Sayın Sudan' bunu yine gündeme getirdi ve Türkiye'nin bu konu daha fazla destek vermesi bağlamında bir talebi oldu. Bu önemliydi. Yine Türkiye'de terörsüz Türkiye'ye yönelik ciddi bir e, şu anda çaba söz konusu. PKK'nın silahlandırması ile ilgili bir süreç işleniyor. Bu elbette Irak bundan önemli şu anda ayağı bu konuda ilgili meseleler iki e, yetkili tarafından, siyasi tarafından elbette masaya yatırıldı. Yine birçok alanda ikili işbirlikleri, mutabakatın imzalandığını gördük. Ülke arasındaki ilişkilerin daha kurumsal, stratejik çerçevesinin doğasını oluşturması adına e, önemliydi. E, tabii Irak'ta yakın bir dönemde bu yılın sonuna doğru seçimler olacak bu bağlamda mevcut başbakan Sudani de Türkiye'nin desteğine ciddi anlamda önem veriyor. Hem iki ilişkilerin güçlenmesi hem ekonomik olarak karşılıklı çıkarların oluşması ve elbette kalkınma yolu projesi bağlamında atılabilecek adımlar Sudan'ın elini ve Irak'ın iç istikrarını daha güçlendirecektir. Diğer bir başlık ise Irak'ın şu anda ihtiyacı olduğu elektrik enerjisi. Irak uzun bir süredir elektrik ithalatı bağlamında ve evet, yine elektrik üretmek için ihtiyacı olduğu doğalgaz bağlamında İran'a muhtaç hale gelmişti. Burada bir stratejik hata yaptılar. Çok fazla bir bağımlılık e, oluştu. Irak'ın kendi kaynakları olmasına rağmen. Amerika ve Şehitleri de Trump'ın yeni döneminde ilgili istisnaları kaldırdı ve İran'a yönelik maksimum baskı politikasını tekrar hayata geçirdi. Bu Irak için enerji arz güvenliği bağlamında özellikle elektrik bağlamında ciddi sorunlara neden olmaya başlamıştı? Benim de Irak'taki ziyaretimde bir ay kadar önce gerçekleştirdim. Sıklıkla elektrik kesintileri yaşandığına şahit oluyorum. Bu sürecin devam ettiğini biliyoruz. Hele ki yaklaşan yaz aylarıyla birlikte Irak'taki ihtiyaç daha da artacak. Bu bağlamda Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duyuyorlar. E bu mesele de iki devlet adamı tarafından masaya yatırıldı diye düşünüyorum açıkçası. Evet siz görüşmelerin çıktılarını genel çerçevede çok güzel özetlediniz hocam. Yine bahsettiğiniz gibi kalkınma yolu ve terörle mücadele önemli gündem maddelerinden biriydi. Sudani Kalkınma Yolu Projesi'ni sadece bir ulaşım projesi değil bir ekonomik entegrasyon hamlesi olarak tanımladı. Şimdi bir yandan PKK terörüne karşı ortak güvenlik mekanizmaları kuran Türkiye ve Irak. Diğer yandan Kalkınma Yolu Projesi gibi büyük ekonomik projeleri hayata geçiriliyor. Peki güvenlik ve kalkınma arasında nasıl bir denge kuruluyor? Kalkınma Yolu Projesi bölgesel barış ve ekonomik entegrasyon açısından ne vaat ediyor, neden önemli? Evet, e, tabii birbiriyle birinci derecede etkileşim söz konusu Kalkınma yolu projesi gerçekten Irak'ın geleceği adına çok stratejik bir e, proje. Yine Türkiye'nin çok önem verdiği, kendi jeopolitik konumunu ve ekonomik çıkarlarını maksimize edecek bir proje olarak değerlendiriyor. Bu yüzden de Türkiye'nin desteğiyle işte Sayın Erdoğan'ın e, geçen yıl Bağdat'a gerçekleştirdiği ziyarette Birleşik Arap ve Katar gibi ülkelerin de desteğiyle hayata geçmeye başlamış. E, bu tabakatının yapıldığı bir anlaşmadan bahsediyoruz. Fav Limanı'ndan e, güneyde Basra'da yukarıya Ovaköy'e kadar uzanan hem karayolu hem demiryolu hatlarının içerisinde içerecek. Yine belki petrol boru hatları, doğalgaz hatlarının geçebileceği ve bu kalkınma yolu projesinin etrafında büyük sanayi bölgelerinin, tarım alanlarının oluşturulacağı çok büyük bir projeden bahsediyoruz. Irak'ı geleceğe taşıyabilecek bir proje gerçekten. Çünkü Irak'ın ekonomisi şu anda çok büyük oranda petrol ihracatına dayanıyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Az önce de ifade ettiğim gibi petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar da Irak bütçesini birinci derecede etkiliyor. Ve ülkedeki Ekonomik sorunlar, geçim sıkıntıları elbette güvenliği de etkiliyor. Burada bir kaosun oluşmasına bundan daha fazla DAEŞ gibi PKK gibi terör örgütlerinin yararlandığı bir süreci görüyoruz. Şimdi Türkiye'nin desteğiyle eğer kalkınma yolu projesi fabrikanın tamamlanmasından sonra yukarıya doğru hayata geçmeye başlarsa bu birinci yarısı Irak ekonomisini kalkındıracak. Irak'ta insanların refahını artıracak. Daha fazla onların zenginleşmesini beraberine getirecek ve Bağdat'ta daha güçlü bir iktidarın, daha istikrarlı bir iktidarın oluşmasını beraberine getirecek. Bu da birinci derecede PKK'nın elimin edilmesini kolaylaştıracak bir unsur olacak. Çünkü zaten Kalkınma Yolu Projesi'nin geçtiği hatlardan baktığımızda Sincar gibi bölgelerin hala PKK'nın kontrolünde olduğunu görüyoruz. Ankara ile Bağdat arasında her birine de destek verdiği anlaşmalar bağlamında aslında PKK'nın buralardan tamamen çıkartılması gerekiyordu. Maalesef burada hala bir direnç söz konusu. Yine Irak'ın iş dengeleri bağlamında, işte Haşiş abinin bazı unsurlarının da burada PKK ile etkileşim içerisinde olmaya devam etmesi bu süreci zorlaştırıyordu. Şimdi kalkınma yolu projesinin daha somutlaşmasıyla birlikte yine Türkiye'deki elbette terörsüz Türkiye e, inisiyatifinin sonuç alması eğer söz konusu olursa e, burada Irak'taki PKK varlığında tamamen elimine edildiğini görebiliriz. Tabii sadece PKK değil yeniden DAEŞ gibi daha radikal e, örgütlerinde, terör örgütlerinde e, ortaya çıkmasını engelleyecek bir rol oynayacaktır. Çünkü Irak'ın ekonomisinin sürdürülebilir bir şekilde olması, insanların artık refah seviyesinin artırılması e, gerekli. Çok az Irak'taki zenginliklerin daha adil şekilde e, paylaşılması ve bununla birlikte ülkenin sadece petrole dayanmayan, sürdürülebilir bir ekonomik kalkınma modelinin içerisinde olması gerekiyor. Bu bağlamda da gerçekten kalkınma yol projesi çok stratejik değere sahip. Orta koridorda çok önemli bir lojistik hat olacak. 20 milyar dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Irak çok ciddi anlamda uluslararası yatırım alacak bu sayede. Yine Türk şirketlerin bu projenin yapımında ardından sanayi bölgelerini oluşturmasına birinci derecede etki edeceğini görüyoruz. Bu da Türkiye'nin hem şirketler vazında hem de ülke bazında ciddi anlamda ekonomik kalkınmasına fayda sağlayacak. Ekonomik çıkarlarını maksimize edecek bir öğe olacaktır. Bu alanda Sayın Erdoğan da Sudan'da, Sudan'da gerçekten bu projeye çok önem veriyorlar. Burada projenin bölgeselleştirilmesi de önemliydi. Katar ve Birleşik Devletleri'nin de projeye dahil edilmesi çok anlamlıydı. Yine Sudan'ın de son basın toplantısında yaptığı gibi bu proje daha fazla aktörün de dahil olması arzu ediliyor. Hiçbir ülkeye karşı olmadığı, bunun tüm bölge ülkelerinin zenginliğine, refahına katkı sunacak alternatif bir proje olarak ortaya konmuş olması önemli. Daha çıkarların ortaklaştırılması ve paylaştırılması tüm bölge için çok önemli olacaktır. Türkiye'de, Irak'ın da perspektifi bu şekilde diye düşünüyorum. Tam tüm bölge demişken hocam son olarak e, İran-İsrail gerilimi, Suriye ve Cumhurbaşkanları düzeyinde görüşmeler bağlamında bölgesel değişimlerin Irak'la ilişkileri nasıl şekillendirdiğini de konuşalım. Nitekim dün Anadolu Ajansı'nın ev sahipliğinde düzenlenen Odak Türkiye-Irak ilişkileri programında önemli açıklamalarda bulundu Sudan'i. Siz de oradaydınız. E, Türkiye-Irak ilişkilerinin bölgesel istikrar denkleminin bir parçası olmasını istiyoruz dedi. Şimdi e, İran'a yönelik İsrail saldırıları... Suriye'deki dengelerin yeniden şekillenmesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak ziyareti gibi gelişmeler ışığında Türkiye'nin bölgesel pozisyonu nasıl şekilleniyor? Yine bu görüşmelerin Irak üzerinden bölgeye yansıması ne olabilir? Evet, tabii bir gerçeği ifade ederek başlamak gerekiyor. Şu an küresel düzende çok ciddi bir değişim dönemin içerisindeyiz. Bunun da elbette bölgesel yansımaları söz konusu oldu. Artık batı merkezi liberal dünya düzeninden bahsetmek mümkün değil. Zaten e, gittikçe gerileyen bu sistem Trump tarafından adeta yok edildi. Ardından küresel ekonomik model de Trump tarafından hedef alındı. Asıl ekonominin küresel anlamda belirleyicisi ve kurucu aktörü olan Amerika ve şirketleri eliyle şu anda liberal küresel ekonomik model de büyük bir meydan okuma içerisinde ve yeni bir düzen de kurulabilmiş değil. Melez bir dönemin içerisinde ziyor politik dengeler bağlamında. Çok kutuplu yeni bir dünyaya geçiyoruz ve bunun sancıları yaşanıyor. Bunun elbette Orta Doğu bağlamında da çok ciddi yansımaları söz konusu. Bölgesel güvenlik mimarisi büyük ölçekte sarsıldı. Özellikle Amerika'nın sınırsız desteğiyle İsrail'in Gazze'deki soykırım çabası burayı tamamen boşaltarak tehdit etme çabası. Yine Lübnan ve Suriye'deki işgal girişimleri ve bu bölgelere yönelik saldırıları Yemen'e doğrudan hedef alması gibi bir süreçte karşı karşıyayız. Bunun da elbette çok ciddi bölgesel etkileri söz konusu. Yine İran'a yönelik Amerika veşaretleri ve, şirketleri ve İsrail'in oluşturduğu bir koalisyon var. E, şu anda yürütülen e, İran'ın nükleer silahlardan arındırılması ya da nükleer teknolojisine ilişkin bir görüşme e, süreci var. Donald Trump'ın Orta Doğu'yu ziyaret edeceğini önümüzdeki dönemlerde görüyoruz. Yeni bir düzen ve güvenlik mimarisi arayışı da var ama şu anda bir çatışma ve kaotik dönemin içerisinde geçiyoruz. Bu da tüm ülkelerin ulusal güvenliği açısından da genel anlamda çıkarları bağlamında da büyük meydan okumalara sebep veriyor ama aynı zamanda fırsatlar da yaratıyor. Türkiye bu bilinçle, farkındalıkla çok uzun bir süredir küresel bağlamda ilişkilerini batı ve doğu dengesiyle birlikte oluşturma çabasında işte Rusya ve Çin gibi aktörlerle de stratejik ilişkiler kurarak, basıyla o içine girdiği angajmanları dengeleyerek e, kendini merkeze alan bir siyaset e, izliyor. Siyasi istikrar oluşturmaya çalışıyor, ekonomisini güçlendirmek, aynı zamanda askeri caydırıcılığını artırmaya çalışırken ikili ilişkilerde bölgeler önemli. Burada Irak da e, en önemli ülkelerden bir tanesi, hem Türkiye'nin çok önemli bir ticaret partneri, aynı zamanda siyasi, kültürel e, ve güvenlik anlamında da önemli bir e, müttefik aktör olarak şu anda görüyor ve ilişkilerini her geçen gün daha güçlendiriyor. Burada özellikle İsrail ve İsrail'in soykırım çabasına ilişkin Türkiye ile Irak arasında tam bir e, görüş birliği var. Sayın Sudan da bunu ifade etti. E, i̇ki ülkede İsrail'in e, soykırım çabalarına, Gazze'lileri tehdit etme çabalarına ve keza yine e, Lübnan ve Suriye'deki işgallerine karşı pozisyon almış durumdalar. E, bu e, önemli. Bunun ötesinde tabi Suriye bağlamında baktığımızda özellikle Türkiye'nin desteklediği muhalif unsurların Esed rejimini devirerek ülkede iktidarı ele geçirmiş olması önemli. Bu Irak'ta ilk dönemde çok ciddi endişelere neden olmuştu. Irak'ın e, siyasal elitlerinin ve Haşşabi'nin genelde İran nüfuzunda hareket etmesi ve meseleye İran perspektifiyle bakmasının getirdiği bazı arızi durumlar söz konusuydu ama Sudanlı bunu kısmen de olsa biraz daha dengelemeye başlamıştı. Bu yüzden Şam'daki iktidar değişikliğine Sudanlı hükümeti çok sert reaksiyon göstermedi. Daha ziyade kendi çıkarları ve güvenlik endişelerini merkeze alarak yaklaşımda bulundu. Burada Irak merkezi Haşi Şabi güçlerinin ve milis güçlerinin Suriye'ye geçmesi ve Esed'in yanında yer almasını engellemeye çalıştı. Bu önemliydi. Bunun ötesinde tabii Suriye'deki vatandaşların güvenliğinin sağlanması ve C PKK bölgelerinde hala PKK'lılar tarafından kontrol edilen bu Daesh kampları ve hapishanelerinde olası bir kaos ve buradan ki Daesh'li işte tutukluların ve mahkumların bir şekilde tekrar Irak'a dönmesi gibi endişeleri vardı. Bu süreçlerde şu ana kadar iyi yönetiliyor hem Bağdat'ta Şam arasında bir mekanizma Türkiye'nin ara oluşturuldu. Hem de Türkiye'nin inisiyatifiyle DAEŞ'le mücadele bağlamında Ürdün merkezi oluşturulan inisiyatif Irak'ın parçası olduğu bir yapı haline getirildi. E bu da Irak'ın güvenlik endişelerini büyük ölçekte tatmin edecek bir sürecin e, hayata getirilmesi sağlandı. Iraklı Türkiye gibi bölgede istikrar e, arzu ediyor. Büyük bir çatışmanın, vekaletler savaşının ya da bölgedeki ülkelerin birbiriyle askeri çatışmaya girmesi asla arzu edilen bir şey değil. Irak zaten çok uzun yıllar işgale maruz kaldı. Çatışmalar yaşadı. DAEŞ gibi bir terör örgütüyle yüzleşti. Dolayısıyla insanlar artık daha istikrar, refaha odaklanan barış içerisinde yaşama arzusundalar. Ama dediğim gibi Irak'ın içerisinde bir hala nüfus mücadelesi, güç mücadelesi de var. Burada İran'ın önemli bir rolü olduğunu görüyoruz. Bunun Suriye'de yaşanan devrim ve diğer bölgesel gelişmelerle daha dengelenmesi söz konusu olabilir. Irak'taki etnik ve tüm mezhebi çeşitli barındıran daha sağlıklı iktidarların oluşması, ülkedeki farklılıkların daha kabul edildiği bir sistemin oluşturulması, Türkiye gibi yapıcı aktörlerin daha etkili olmasıyla bu süreç daha olumlu bir noktaya doğru gidebilir diye düşünüyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Aktarımlarınız için kolaylıklar dilerim. Ben teşekkür ederim Betül. Sağ ol. Evet değerli dinleyenler, Türkiye-Irak ilişkilerinde yeni dönemi Kalkınma Yolu Projesi'nin bölgesel yansımalarını SETA Dış Politika Araştırmacısı Can Acun'la konuştuk. Bugünlük Bir Bakışta podcastımızı sonlandırmış olalım. Bizi hangi mecradan dinliyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.